Bakın bunun adı rezalettir. Rezalet. Bak rezaletin adı budur işte. Bolu Belediye Başkanı her şeyi biliyor değil mi? Siyaseti çok iyi biliyor. Mültecileri biliyor, şunu biliyor, bunu biliyor. Ama Türkiye'nin en gözde kayak merkezindeki zaten üç tane dört tane otel var. O otellerde yangın merdiveni var mı yok mu bilmiyor. Ve de diyor ki ben nereden bileyim diyor. Bana bağlı değil diyor. Yalan söylüyor. Belki birebir ona bağlı değil ama oraya gidip denetlemesi gereken itfaiye ona bağlı. O itfaiyenin gidip oraya denetlemesi lazım. Şimdi birazdan size sistemin nasıl işlediğini anlatacağız. Ama bir belediye başkanı gitmiş. Ya yanında itfaiye müdürü yok mu kardeşim? Sorsana bu otelde kaç tane yangın merdiveni var? Mer- yangın merdiveni var mı? Sen ne zaman gittin denetledin bunu? Sorması gerekmez mi? Hasan ondan sonra de ki ya Turizm Bakanlığı ruhsatını iptal etmiş etmemiş bilmem ne değil. Bu ilk aşamadaki e, ilk şeydeki skandaldır yani. Bolu Belediye Başkanı'nın Türkiye'nin en gözde turizm bölgesindeki e, bir otelde yangın merdiveni var mı yok musun bilmemesi skandaldır.